Evet, bu örnek içerisinde bizden ana koldan akan IS akımını, 18 ohmluk direnç üstünden akan I1 ve üst taraftan akan I2 akımını sormakta. Şimdi bunu hesaplayabilmemiz için A ve B terminalleri arasındaki gerilimi hesaplamamız lazım. Bu gerilimi bulabilmek için de devrenin sağ tarafında, yani şu kısmında bir basitleştirme, sadeleştirme yapmamız gerekiyor. Öncelikli olarak yapacağımız şey şu. Şu kısım için bir eşdeğer direnç hesaplamak. Bunlar birbirine seri bağlı olduğu için 9 ohmluk bir eşdeğere sahip. Dolayısıyla bu modelin AB terminallerinden bakıldığında, yani şurası A, şurası B olduğunda, buradan bakıldığı zaman şuradaki 18 ohm ve burada da 9 ohm şeklinde bir sadeleşmiş formu olduğunu göreceğiz. Yine ikinci adımda yapacağımız şey birbirine paralel bağlı olan dirençlerin eşdeğerini bulmak. Buna baktığımız zaman burasının daha önce gördüğümüz gibi dirençlerin çarpımı bölü toplamı şeklinde 9 çarpı 18 bölü 9 artı 18 olduğunu, bunun da 6 ohm'a eşit olduğunu göreceğiz. Bu 6 ohm bilgisi şöyle devam edeceğiz daha sonra. 120 ohmluk, 120 voltluk gerilimimiz, yukarıda duran 4 ohmluk direncimiz, şurası bizim A terminalimiz, alt tarafta bizim B terminalimiz. Bakın burada artık kalan tek bir tane direnç 6 ohmluk eşdeğer direnç. Şimdi bu yapıyı düşündüğümüzde artık şöyle bir çevrimle Kirchhoff gerilim yasasını uyguladığımız zaman ana koldan akan ve ismine IS dediğimiz akımı bulma şansına sahibiz. Bunu gerçekleyebilmemiz için önce yapıdaki eşdeğer direnci 10 ohm olarak buluyoruz. Ohm yasasından V eşittir I çarpı R'den 120 voltun 10 ohm çarpı I'ya eşit olması ve buradan da ana koldan akan IS akımının 12 ampere eşitliği karşımıza çıkıyor. Şimdi bu bilgiyi nasıl kullanacağız?
Bakın şuraya tekrar çizelim. 4 ohmluk direnç var. Buradan gelen akımın 12 amperlik akım olduğunu bulduk. Şimdi bizim derdimiz şu, isteğimiz şu. Acaba bu 12 amperlik akım buradaki 18 ohmluk ve sağ tarafında yer alan, aslında birbirine seri bağlanmış olan bu iki direnç üzerinde nasıl ayrışıyor? Yani I1 akımı ve I2 akımının daha önce 3.27 ve 3.28 formüllerinde görmüştük. Şöyle bir yapı vardı. Buraya tekrar hatırlatalım. Çizelim. Şöyle bir birbirine paralel bağlı iki tane direnç vardı. R1, R2 isminde. Birinden I1, birinden de I2 akıyordu. Ana koldan da gelen IS şeklinde bir akım vardı. Bu I1'in büyüklüğü R2 bölü R1 artı R2 çarpı IS. I2'nin büyüklüğü de R1 bölü R1 artı R2 çarpı IS şeklindeydi. Şimdi bu bilgiyi burada kullanalım. Bakın bizim burada ana koldan gelen akımımız 12 amper. I1 akımının üstünden geçtiği R1 direncimiz 18 ohm. I2 akımının üstünden geçen dirençler aslında şuradaki 3 ve 6 ohm'un eşdeğer direnci olan 9 ohm. Tamam. Bu bizim aslında R2 olarak isimlendirdiğimiz direnç. Yani olay şuna benziyor. Şuradan gelen 12 amper, 8, 18 ohmluk direnç ve buna paralel bağlı 9 ohmluk bir direnç var. Burası R1, burası R2. Buradan akan I1 akımı, buradan akan I2 akımı, buradan gelen de 12 amperlik IS akımı. İşte bunları yerine koyduğumuzda I1'in büyüklüğü R2 dediğimiz 9 bölü R1 artı R2 9 artı 12 çarpı IS dediğimiz 12 amper. I2'nin büyüklüğü R1 yani 18 bölü R1 artı R2 9 artı Pardon, şurası 18 olacak. 9 artı 18 <clears throat> çarpı 12. Bunların değerlerini hesapladığınızda şurayı çarptığımız zaman 108 burası yapacak. Şurası 27 yapacak. 4 burası 18 ile 12'yi çarptığımızda 216 burası yapacak. 27 burası. Bunun sonucu da 8 amper olarak karşımıza çıkacak. 4 ampere 8 amperlik büyüklüklere sahip. Ana koldan akan akımımızı bulduk. 12 amper. I1 ve I2 akımımızı bulduk. 4'e 8 amper.